Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün arkadaşlar karşınızda Valorant'la birlikteyiz. İnşallah bir sıkıntı çıkarmaz. Şu an saat 6'ya geliyor. Ben ancak bu saatte oynayabildim. Çünkü maalesef bizim bu saate kadar internetimiz kesikti. Viper aldık. Yeni açtım. 2 gün önce açtım ve 2 gündür oynamıyorum. En son açıp birkaç kere oynamıştım. Tam gaz oynuyoruz bu arada. Zaten şurada yazıyor. Şimdi zaten bendeki olan karakterleri görüyorsunuz. 8000 yapıp yeni bir karakter alıyorum. Şimdi 8000 yaptığımda Cypher'ı alacağız. Evet. Hadi bakalım. Eskent'teyiz. Benim çok oynayabildiğim bir harita değil burası. Ama elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar Icebox'ta bir de bu haritada oynayamıyorum. İkisi de çok karışık bir harita. Burada sadece B tarafında ben oynayabiliyorum. A'da çok bir imkanım olmuyor. Çünkü alışamıyorum. Çok karışık. Herkesin levelleri bir hemen hemen birbirlerine yakın. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben maalesef grip oldum. Yani birkaç video sessiz gelebilir.
Unutmayın arkadaşlar. Hayatta kalırsak bu akşam gazinoda ahşap işçiliği dersimiz var.
Bilginiz olsun.
Çevik el, çevik kafa demek.
Hop. Yakında oyuna para yatırmayı düşünüyorum ama bir ay sonra olabilir, 2 ay sonra olabilir. Bakacak durumlara göre. Keşke dürbünlü bir tabanca getirseler ya.
Şurası. Şurası.
Ha. Bak yakarım size ha, adam olun.
Buraya bakıyorum. Şurası.
Buraya bakıyorum.
Şurası.
Dikkat.
Hepsinin seslerini kapattım arkadaşlar.
Buraya dikkat.
Şöyle de isimleri görüyorsunuz zaten, birisi isimde müthiş yani.
Zehir yükseliyor.
Senin gibi salağım ben var ya. Kim attıysa onu mal gibi yere attım zehri ya.
Zehir perdesi indi.
Bir düşman kaldı.
İyi, hepsi almış killeri, bir biz alamadık.
Bazıları kobay fareler gibi ölmek
Ben hemen adresimi çekiyorum. Ben bu sefer buradan gideceğim.
Hadi bakalım. Bu arada Cuma günü yeni bir oyun çıkıyor Brawl Stars tarafından. Onu yayınlayacağım. Birkaç gün içinde çıkacak. Cuma günü izleyeceksiniz. Onun dışında pazartesi bir açıklama gelecek birkaç konu için. Onun da açıklamayı da sizlere burada belirteyim. Ulan be, çok güzel HS attım da keşke onu atarken dönseydim. Dönemedim.
Dolduruyorum.
Pazartesi bir açıklama gelecek arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu açıklamada bir yorum var. O yoruma hem keza açıklama tarzı olsun diye hem de biraz içimi dökmek istiyorum bu konu hakkında. Daha önce 2 ay önce bunun gibi bir açıklama yapmıştım. Ama orada bu konu hakkında çok fazla konuşmamıştım. Bu konu yeni sorulmaya başladı çünkü. Bu eski ekibe ne oldu, eskiler nerede diye çok soru geliyor bana. Özellikle Instagram'dan yok, Facebook'tan takip eden arkadaşlar genelde yazıyor. Ama böyle kendini belli etmeyenler, yani isimsiz kullanıcılar yazıyor. Rastgele isim atanlar, onlar genelde yazıyor. Çok takip etmiyorlar. Takip ettiklerinde de muhtemelen
Sıradaki gelsin.
böyle çok şeylik görmedikleri için yazaları geliyor. Yazaları konuşamadım. Yazacakları tutuyor.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Oğlum o kadar sıktım gerçekten.
Bir düşman kaldı.
Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk, çaktırmayın arkadaşlar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yanımızda bir şey götürmeyeceğiz.
Az daha <laughs> boyluyorduk.
Harca hepsini.
Güzel 4 killciğimiz var. 4'e 1 gidiyoruz. Gayet güzel. Şimdi öyle yaparsam bu taraftan geleceğimi anlayacaklar. Gerçi hep buradan gidiyorum. Hep de ölmeyi beceriyorlar bana. O kadar kolsuzluğuma rağmen. Benim 3 tane silahta desenim vardı.
Av başladı.
Ama süreli vermişti ve ben o süreli desenleri tabii ki de süreli olduğu için bittiydi. Sanırım 10 günlük falandı verdiği desen. Ah be, bu sefer vuramadık. 30 bir iki tane tutturmuşuz. Benim oğlum oyunun sesi niye bu kadar fazla lan? Oha! Kız sonrasını satayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim şimdi göstereceğim hangi silahlarda desen vardı. Hala var da kullanılmıyor. Süreleri bittikleri için. Marshall'da vardı. Judge'da vardı. Bir de Ghost'ta vardı. Diğerleri zaten süsleme, uğurlama, cart curt. Şimdi <coughs> ortadan bir gazcık atacak. Umarım ölmek. Salak gibi Raze'in ya da Reyna'nın körlük özelliklerine denk gelmezsek ya da Skye mı bilmiyorum artık hangisinde kör edici şey varsa. Skye ile Raze birbirlerine çok benziyor ya.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son.
Oğlum şaka mısınız? Nasıl görmediniz ya? Hepsine de azar azar vurmuşum anasını satayım.
Spike yerleştirildi.
Oğlum öyle nasıl vuracaksın? Gıdım çıkıyorsun anasını satayım. Ha öyle, hadi. Niye orada bir saniye bekledin? Geri zekalı mal. Bir saniye orada durdu, sıkmadı mal gibi verdik eli. B'yi tutun dedik. Bakalım tutmaya gidecekler mi? Ben de buradan üstlerine çıkmayı deneyeceğim. Başarabilirsem tabii o da. Çok iyisiniz.
Bir düşman kaldı.
Oha 5 can ne?
Helal. Aynen. Yapay zekanın bu tür konuşmalarını çok seviyorum. Aynı. 7'ye 3 gidiyoruz bu sefer. Güzel killlerimiz olmuş. Yalnız karşıda 12 kill almış. Bizimkiler çok ölüyor lan bunlar. Şuna bak. Bir benle bu Sova dışında hepsi beşer kere ölmüş adamı. İki tur kaldı. Hadi beyler, gözünüzü seveyim. Saçmalamayın da alalım şu maçı hadi ya.
Sıradaki gelsin.
C eleyeceğim ben sizi. Durun bir dakika. Sen hayırdır ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adamsın lan reis. <laughs> Yazamamışım lan. Köşede yazdım. Abzuzuz diye bir şey yazılmış.
Son sayı.
Hadi beyler. Yaparız biz bu işi. Yalnız hepsi şu pilota ölüyor ya sinir. Tabi adam da muhtemelen klonla bizimkileri avlıyor. Bunlar salak gibi de klona sıkıyor. Aa, arkadan gelmiş.
Çanta yolda. Şimdi eğlenme sırası bende.
Klon mu varmış lan rakipte?
Dolduruyorum.
Lan.
Başladı. Dolduruyorum.
Hadi oynayın hadi. Hadi. Hadi oğlum, 4 kişisiniz ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu kadar abi. Bu kadar. Lobiye dönelim bakalım ne kadar puancık, ne kadar XP'cik, ne kadar paracık aldık görecek. Sonra da bölüm sonu deriz. Çok uzatmayacağım zaten, şu an saat 6'yı 7 geçiyor. Muhtemelen 9 gibi izlemiş olursunuz siz bu videoyu. 8 leşimiz var. 8'e 5 gitmişiz. Baya güzel XP aldık. 2 burada. Oh tamam. 186'da paracığımız cebimizde oldu. Şimdi gene sizlere koleksiyondan bakın, görmüş olduğunuz gibi Ghost'ta bu var. Ama kullanamıyorum. Çünkü bitti süresi. Judger'da bu var. Marshall'da bu var. Diğerlerine hep şey koydum zaten. Bu uğurlu şeyler. Ya süs işte, süs. Burada saçma bir şekilde uğurlar diyor da ne alaka uğurlar ya. Arkadaşlar ben gidiyorum. Sizlere uğurlar <laughs> olsun mu diyeceğiz yani. Aslında güzel espri <coughs> yapılabilir. <coughs> Benim en çok oynadığım ajan ilk zamanlar Sage'ti. Sonra Sova'ya döndü. Full time Sova takılıyordum. Sonra işte bir Killjoy, Brimstone derken Neon, sonra tekrar Killjoy ve şu anda da zaten Glow V ile Viper'dayız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Bir sonraki, daha doğrusu Cuma günü Squad Busters'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.